Arkadaşlar merhabalar. 8. ünitemizin 4. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda ev eşyası taşıyan bir işçi bir buzdolabını kaldırarak arabaya yükleyemiyor. Daha sonra tahtadan şekildeki gibi eğik düzlem oluşturarak üzerinden buzdolabını iterek arabaya yüklüyor. Buna göre bu işçi eğik düzlemini kullanmakla yargılardan hangisini gerçekleştirmiştir? İş kolaylığı sağlamıştır. Tabii ki daha kolay, yani işten değişen bir şey olmayacaktır ama iş kolaylığı sağlar. Doğru. Kuvvetten kazanç sağlar. Eğik düzlemde kuvvetten kazanç sağlanır. Yoldan kazanç sağlanmaz. Kuvvetten kazanç varsa yoldan da kayıp olur. Bu durumda cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda eşit bölmeli ağırlıksız çubuklar şekildeki gibi 1, 2, 3 kuvvetleri dengelenmiştir. Buna göre 1, 2, 3 kuvvetlerin arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sorulmuş. Şimdi birinci şekle baktığımızda F1 çarpı uzaklığımız 2 birim kuvvet yolu P çarpı 1 birimden F1 bu durumda ne olacaktır? P bölü 2. İkinci şekle baktığımızda F2 çarpı 2 birim P çarpı 3 birimden buradan F2'nin değeri 3P bölü 2 olduğu görülür. Üçüncü şekle baktığımızda P çarpı 2 birim F3 çarpı 3 birimden F3 de buradan 2P bölü 3, yani büyüklük ilişkisini kıyaslamamız gerekirse ne olacaktır? F2 büyüktür. Daha sonra F3, daha sonra F1. Cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda kütlesi 2P olan makaralarda oluşan şekildeki düzenekte P cismi F1, F2, F3 kuvvetleri dengeleniyor. Buna göre 1, 2, 3 kuvvetleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sorulmuş. Şimdi aynı iple aynı gerilim olacağı için F1, F1, F1 aşağı doğru P ise eğer o zaman F1 eşittir P'dir. Aynı iple aynı gerilim olduğu için F2, F2 yani makaranın ağırlığı da 2P olacağı için makaramıza da 2P ekleyelim. Bu durumda ne olur? 2 tane F2 eşittir 3P'dir. Bu durumda F2'nin değeri 3P bölü 2 çıkar. Aynı iple aynı gerilim olduğu için F3, F3, makaranın ağırlığı 2P. Yani 2F2, 2F3 eşittir 3P ise eğer F3'ün değeri de 3P bölü 2 çıkar. Bu durumda F2 ile F3 eşit, F1 de onlardan küçük olur. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda yarıçapları 2 R olan KL dişli çakralı şekildeki konumda durmaktadır. Buna göre K dişlisi en fazla bir defa dönecek olursa KL şekildeki konumu hangisi olamaz diye soru sorulmuş. Şimdi eğer biz K dişlisini 1 bölü 2 tur döndürdüğümüzde L dişlisi bir tam tur atar ve görüntüsü aynı olur. Buna göre verilen seçeneklerden yani bunun 1 bölü 2 tur dönmesi bunun tam tur denk geleceği için cevabımız E şıkkı olacaktır.
Beşinci soruya baktığımızda elektrikle çalışan bir el matkabında aşağıdaki hangi basit makineden faydalanılır? El matkabında ne olacaktır? Vida vardır. Bir de nedir? Dişli vardır. Onun için vida ile dişli cevabımız E şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda şekildeki düzenekte X ve Y cisimleri F kuvvetiyle dengelenmiştir. K ve L makaraları ağırlıklı olup sürtünmeler önemsizdir. Buna göre aşağıdaki yargıda hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. 1. F kuvvetin büyüklüğü Y'nin ağırlığına eşittir. Bakalım aynı ipte aynı gerilme olacağı için direktmen P Y'nin ağırlığı F eşit olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda evden iş yerine arabasıyla giden Canan yolda giderken arabasının lastiği patlar. Arabayı yolun kenarına çeken Canan patlayan lastiği kendisini değiştirmek istiyor. Canan araba lastiğinin vidalarını anahtar kullanarak şekildeki gibi kırmak istiyor. Buna göre Canan'ın uyguladığı kuvvet büyüklüğü hangilerine bağlıdır diye soru sorulmuş. Şimdi Canan'ın uyguladığı kuvvet X koluna ve vidanın kalınlığına bağlı olabilir. Çünkü burada ne yapıyor? Vidanın kalınlığı tur sayısını değiştireceği için. Ama Y uzunluğu Canan'ın uyguladığı kuvvetle herhangi bir paralellik olmadığı için cevabımız 1 ve 3 C şıkkı olur. 8. soruya baktığımızda şekildeki K, L, M tekerleri kayışlarla birbirine bağlıdır. K tekeri 2 tam dönüş yaptığında L tekeri 1, M tekeri 4 tam devir yapıyormuş. Buna göre L tekerinin yarıçapı 2 katına çıkarılırsa K'nın bir tam dönme yaptığında M kaç tam dönme yapar diye soruyor. Şimdi burada bu durumda ne diyeceğiz? Yani ortadaki L kasnağının etkisi yoktur. Etkisi olmadığından K'nın bir tam dönme yaptığında yani M 2 tam devir dönecektir. O zaman cevabımız B şıkkı olur. 9. soruya baktığımızda şekildeki makara düzeninde sürtünmeler önemsiz olup her bir makaranın ağırlığı 2P'dir. Şekil 1'deki düzenekte F1, şekil 2'deki düzenek ise F2 kuvvetiyle dengede kalıyor. Buna göre F1 bölü F2 oranı istemiş. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için F1, F1, F1 yani aşağı doğru 2P'lik bir makara ağırlığımız var. 3 tane F1 eşittir. Bu sistemi taşıyan 3 ip ve her birinin değeri F1 ise 12P'lik bir ağırlığa eşitse F1 eşittir 4P'dir. Aynı ipte aynı gerilme olacağı için o zaman bu durumda bu makarayı aşağı doğru 2P taşıyorsa 2 tane F2'nin değeri 12P ise eğer F2'nin değeri 6P çıkar. Bizden F1 bölü F2 oranı istemiş. Yani 4 bölü 6'dan cevabımız 2 bölü 3 çıkar. B şıkkı. 10. soruya baktığımızda Ulaş ile Bora eşit ağırlıktaki kolileri şekildeki gibi eğik düzlem üzerinde iterek aynı arabaya ayrı ayrı yüklemiştir. Bora'nın kullandığı eğik düzlem Ulaş'ın kullandığı eğik düzlemden daha uzun olup aynı yüksekliktedirler. Buna göre her iki düzenekle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi eğik düzlemler dikkate alındığında eğik düzlemde bulunan kuvvet kazancı yoldan da nedir? Kayıp sağlanır. Bunun için ve iş kolaylığı sağlayacağı için eğik düzlemler. Yargılarımıza baktığımızda yoldan kazanç vardır. Yanlış. Çünkü eğik düzlemde yoldan kayıp Kuvvetten kazanç sağlanır. Çünkü yükün ağırlığı P, yükseklik H ise kuvvet F dersek eğer P çarpı H eşittir F çarpı L'den dolayı H L'den küçük olduğundan P de F'den büyük olur. Bu durumda kuvvet kazancı, kuvvetten kazanç vardır diyebiliriz. O zaman cevabımız A şıkkı olur. 11. soruya baktığımızda şekildeki makara düzeninde her bir makaranın ve cismin ağırlığı P'dir. Buna göre cismin H kadar yükseltmek için F en az kaç pH'lık bir iş yapmalıdır diye sorulmuş. Şimdi yükselme miktarı bir keresi makaranın ağırlığından ne yapmaz? Etkilenmez. Makaranın ağırlıklı olup olmaması yükselme etkilemeyeceği için aynı ipte aynı gerilme olacağından F, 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 F eğer 2F, F, F eğer 2F buradan toplam bu sistemi 4F'lik bir denge sağladığını söyleyebiliriz. Buna göre makaranın ağırlıkları P ise eğer ve P yükü H kadar yükseltilirse 4H kadar çekilir. Yani buraya biz ne diyoruz? 4F. Yani burada bir gizli bir varsa eğer P'yi ben H kadar çekersem yanındaki değer almış olduğu yoldur. F'nin uygulayacağı almış olduğu yol ne olur? 4 olur. Yani H kadar yükselmesi kuvveti 4H kadar ne yapacaktır? Aşağı çekecektir. O zaman kuvvetin yapmış olduğu iş 4 PH'tır. Cevap D şıkkı. 12. soruya baktığımızda K, L, M, N bilyelerinin üçünün kütlesi eşit. Bir eşit kollu terazi sol kefeye, K, L bilyeleri sağ kefeye, M, N bilyeleri konulduğunda sağ kefe ağır geliyor. Sol kefe L, M bilyeleri sağ kefedeki K, N bilyelerinin konulduğunda yine sağ kefe ağır geliyormuş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur söylenmiş. Şimdi sistemi düşündüğümüzde şimdi bir eşit kollu terazi düşünelim. Eşit kollu terazide sağ kefe ile sol kefeyi düşündüğümüzde kefenin bir ucuna KM, diğer ucuna ise MN bırakılıyorsa eğer, yani birinci durumda ne diyoruz? M'nin kütlesi ile N'nin kütlesi K'nın kütlesi ile L'nin kütlesinden büyük oldu. İkinci durum içinde ne söylenmiş? Aynı şekilde K'nın kütlesi ile yer değiştirdiğinde N'nin kütlesi L'nin kütlesi ile M'nin kütlesinden de büyük olduğu söyleniyorsa eğer, ben bu iki tane durumdan yorum yapmamız gerekirse eğer N'deki kütlemiz N'nin kütlesi eğer L'nin kütlesinden büyük olma durumu, çünkü burada niye etkilememişiz? L ile M'nin değişimi söz konusu olmuş.
Yer değişimi olarak. Bu durumda eğer N L'den büyükse N'nin kütlesi de NK'ya eşit olur. O zaman yargılarımıza baktığımızda K ve M'nin kütleleri eşittir. Doğru. K ve M'nin kütleleri eşit olduğunu görüyoruz. L'nin kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. Aynı şekilde burada değişimler meydana geldiği için ikinci yargıda doğru olur. M'nin kütlesi K'nın kütlesine eşittir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. O zaman cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olur.